Tekrar merhabalar. Bu bölümde metotlara bakacağız. Metotlar farklı programlama dillerinde farklı isimlerle isimlendiriliyorlar. Bazısında fonksiyon deniliyor, bazısında prosedür deniliyor. C Sharp'ta ise buna metot diyoruz. Metot neydi? Bir ara bahsetmiştim. Bir girişi, bir çıkışı olan ve belirli bir görevi yerine getiren kod bloğu aslında. Bu bloktaki kod küçük olabilir, ne bileyim tek satırlık olabilir ya da büyük olabilir, belki yüzlerce satırlık olabilir. Önemli olan bir görevi yerine getirip sonuçlandırması. Şimdi klasik programlamada metotlar olmadan da kod yazılabiliyordu. Örneğin C'de main fonksiyonunun içine bütün bir programı satır satır yazabilirsiniz. Fakat bu tarz bir kodlama hiç de yönetilebilir olmuyor. Bu tarz kodlamaya biz monolitik kodlama diyoruz. Yani her işlemi yapan tek bir şey var. Oysa ki işte doğru bir kodlama tekniği değil bakınca. Hem hataya açık, tek satırdaki bir hata tüm programı etkileyebilir. Hem yönetilebilir değil. Örneğin bin satırlık bir kodun neresinde ne yaptığını sonradan bakıp anlamak gerçekten çok zor. Belki de en önemlisi de aynı program üzerinde aynı ekipteki birden fazla kişinin çalışması mümkün olmuyor. İşte bunun yerine kodları daha küçük bloklara bölersek çok daha yönetilebilir bir teknik kullanmış oluruz. Yani burada en güzel kodlama tekniği ise metotların yalnızca belirli bir işe odaklanmış olması ve ona göre kodlanması. En büyük avantajı ise şu, belirli bir işlemi yerine getiren kodu bir kez yazıp metot olarak tanımlıyoruz. Mesela bir algoritma bulduk. Bunu bir metot olarak tanımlıyoruz. Ve bu işlemi yapmak istediğimiz her yerde tekrardan o algoritmayı, tekrardan o kodu yazmadan sadece o metodu çağırabiliyoruz. Birazdan örnek üzerinden çok daha rahat anlayacaksınız. Şimdi C Sharp zaten yapısı itibariyle her şeyi metotlar üzerinden çalıştıran bir dil. O yüzden C Sharp'ın temel yapı taşı metotlardır desek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Şimdiye kadarki kod maceramızda aslında ne yaptık? Birkaç yerde metotlar kullandık ve gördük. Ama henüz nasıl oluşturulduğunu metodun ve nasıl çalıştığını öğrenmediğimiz için buraya gelene kadar beklemiştim. Şimdi şöyle diyebilirim. C Sharp'ta iki tür metottan bahsedebiliriz. Birincisi e, hazır metotlar, built-in metotlar. Yani nokta net framework'ünü ve Unity'nin kendi framework'ünün bize kullanımımıza sunduğu metotlar. Birisi de user defined dediğimiz kendimizin tanımlayacağı metotlar.
İki türü de oyun geliştirme boyunca çok sık kullanacağız. Ama burada şöyle akıllıca düşünmek lazım. Eğer yapmak istediğimiz işlemi yapan hazır bir metot varsa onu kullanmamız en akıllıcası. Niye? Çünkü bu metotlar aslında e, muhtemelen yaptıkları işi en performanslı şekilde yapıyor şekilde kodlanmışlardır. Ayrıca düzgün test edildikleri için düzgün hatasız çalıştıkları da neredeyse garantidir. Ayrıca zaten yapılmış bir şeyi tekrar yapma bize zaman kaybından başka bir şey getirmez. Biz kendi işimize odaklanmamız lazım. Aynı şeyi tekrar tekrar yapmanın bir anlamı yok. Tamam. Şimdi gelelim metodun nasıl tanımlandığına. Diğer her şeyde olduğu gibi metotta da öncelikle bir isim vermemiz gerekiyor. Mesela bir değişkenin ismini tanımlıyorduk. Bir veri tipi vardı. Aynı şekilde metodun da bir ismi var. Veri tipine de birazdan bakacağız. Ama şimdi bir örnek üzerinden gitmek istiyorum. Örnek de şu olacak. Şimdi iki sayıyı alıp ikisi arasından büyük olan sayıyı döndüreceğim ben. Böyle bir metoda ihtiyacım var. Yani iki tane tam sayıyı alıyor. Bunlardan hangisi büyükse bunu bulup kodu çağıran yere bu sayıyı döndürüyor. Yani maksimum sayıyı buluyor. İki, iki sayısı, sayı arasındaki maksimum sayıyı buluyor. O yüzden ismine ne diyeyim mesela max diyebilirim ismine. Maksimum olan sayıyı bulduğu için. Peki ben buna ne göndereceğim de bu metoda bu içeride bir hesap yapacak? Aslında ben buna iki sayı göndermem lazım, öyle değil mi? İki tane sayı göndereceğim. İkisinden hangisi büyük? Dikkat edin, iki tane sayı. Yani integer. Şimdi işte bunlara metoda gönderdiğimiz değerlere parametre diyoruz biz. Parametreler de metodun isminden sonra gelen parantez içinde tanımlanıyor. Şimdi burada aynı değişken tanımlar gibi int diyorum. Mesela e, x diyelim ilk sayıya. İkinci sayıyı da yazmak için virgül koyuyorum. O da integer veri tipinde. Ona da y diyelim. Şimdi iki tane sayı gönderebilirim artık ben bu max metoduna. Ama bunun bana bir şey döndürmesini bekliyorum. Ne döndürmesini bekliyorum? X ile y'den hangisi büyükse onu döndürmesini bekliyorum. Yani yine bir sayı, bir integer. Onu da başına yazıyorum. Şimdi bu şu demek, max isminde metot iki tane parametre alıyor, sayı iki tane sayı alıyor içine ve bana tekrar bir sayı döndürüyor. Bir de bu metodun Body'si var, yani body bloğu var. Onu da kod bloğunu nasıl tanımlıyorduk? Curly bracket'larla tanımlıyorduk. Bu şekilde bir metot tanımlaması yapmış olduk. Şimdi bu bunun içine kodumuzu yazacağız. Kod çok basit. If'lerden öğrendiğimiz üzere siz kendiniz de yazabilirsiniz. Nedir? If x büyüktür y ise bana bir şey döndürmesi lazım. Döndürmek. Yani return. Return. Metotlarda bir şey döndürmek için return'ü kullanıyoruz. Keyword'ünü. Return ne döndüreceğini yazıyor sonra da. Ne döndürecek? Ben on da döndür diyebilirdim. Çünkü bu da bir sayı. Ama ben neyi döndüreceğim? Büyük olanı. X y'den büyükse x'i döndür. Noktalı virgül. Yok eğer değilse else ne döndüreceğim? Return y'yi döndür diyorum. Şimdi çok basit. Zaten birbirine eşitse ha x ha y'yi döndürmüş, fark etmez. Y'yi döndüreceğiz. Şimdi burada en önemli şey return sözcüğü. Return'ü gördüğü an metot sonlanıyor ve kendini çağıran yere gidiyor. Ondan sonra ne yazdığının hiçbir önemi yok return'dan sonra. Yani bu döngülerdeki break gibi düşünebilirsiniz bir önceki gördüğümüz bölümdeki. Return'ü gördüğü an e, metot tamamlanıyor. Şimdi bu metodu tanımlamış olduk. Biz bunu nasıl kullanacağız? Herhangi bir yerden, kodumdaki herhangi bir yerden çağırabilirim. Mesela start'ın içinden çağıralım. Nasıl çağırıyorum? Metodun adını yazıyorum. Max yazıyorum. Bakın IntelliSense gösteriyor bana. X ve Y alacak bu diyor integer. Parantez açıyorum. X'i yolluyorum. Mesela ne diyeyim X'e? on diyelim. Virgül koyuyorum. İkinci sayıyı yolluyorum. yirmi diyelim. Buralara integer değişken de yollayabiliriz tabi. Tamam, şimdi Unity'ye dönüp çalıştıralım. Çalıştırıyorum. Hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey olmadı. Neden? Sizde çalışmadı mı metodum? Aslında çalıştı. Ama niye hiçbir şey olmadı? Çünkü tek yaptığım bu iki sayının hangisi büyükse onu bulmasını istedim ama o sayıyla hiçbir şey yapmadım ben. Yani o sayıyı benim almam lazım. Nasıl alabilirim? Bu ne döndürüyordu bu metot? Integer. O halde ben bundan dönen veriyi integer bir değişkende tutabilirim. Mesela büyük sayı eşittir yazdığımda artık büyük sayı değişkenim bu metottan dönen sayıyı tutuyor olacak. Şimdi burada büyük sayıyı yazdırırsam Bakın, büyük sayıyı metottan dönen değere eşitledim. Şimdi de büyük sayıyı yazdırıyorum. Bakalım ne olacak. Bakın, artık yirmi yazdı. on ile yirmiden büyük olan yirmi. O yüzden bunu yazdı. Şimdi yani metodu aslında çağırdık. Ondan geriye dönen değeri aldık ve bir yerde kullandık. Mantıklı. Amacımız da zaten buydu. Peki bir metot yazıp onun içinde işlem yapıp bir değer döndürmesini istemiyorsam, yani sonuçta her metot bir değer döndürmek zorunda değil. Bunun içinde özel bir kelime var. Void. Yani boşluk gibi bir şey. Yani hiçbir şey. Hiçbir şey döndürme anlamında. Aslında buralarda görüyoruz, bakın start'la update bir şey döndürmüyorlar. Void. Şimdi mesela bunu şu şekilde yazabilirdim ben. Maksimumu hesaplayıp bana bir şey döndür değil de iki sayıyı ben sana yollayayım. Sen onlardan maksimum olanını log olarak yaz diye bir metot olduğunu düşünün. Yani ne bileyim, print max olsaydı int x int y, bu bir şey döndürmek zorunda değildi. Çünkü mantıken diyorum ki bana bir şey döndürme, sadece bunu loga yaz. O halde başına void koyuyorum. Bir şey döndürme bana. Bakın burada e, bir şey döndürmek zorunda olmadığımız için hiçbir kırmızı e, hata yok. Oysa ki şimdilik şunları geçici olarak comment yapayım. Bakın şimdi burada birazdan ne diyecek? İlla ki bir şey döndürmesini bekliyor max metodunun. Çünkü bir integer döndüreceğim demiş ama hiçbir yerde return yok. O yüzden burada return kullanmak zorundayken burada return kullanmak zorunda değiliz. Ha, döngüden çık, break ile çıktığımız gibi e, metottan da bir yerde çıkmak istiyorsak boş sadece return kullanabiliriz bir şekilde. Ama kullanmak zorunda değiliz. Şimdi burada ne olsun istiyorum ben? Bunlardan büyüğünü bul, debug nokta log'la yazdır. Yapalım. Şimdi mesela int max olan nedir? E, maksimum, bunu öbürüyle karışmasın diye maksimum yazayım. Mesela ilk başta y'ye eşitleyeyim bunu. Y'nin maksimum olduğunu düşüneyim. Yok, eğer if x büyüktür y ise maksimumu x yapayım. Anlaşıldı mı? Yani normalde ben ilk olarak y'nin maksimum olduğunu farz ediyorum. Ama yok, x y'den büyük olduğunu görüyorsam maksimum x olacak. Debug nokta log maksimum. Maksimumu log olarak yazdır. Bunun görevi, bu metodun görevi artık bu. Hiçbir şey döndürmesine de gerek yok. Tek yapacağı şey konsola yazı yazdırmak. Hatta bunu şu şekilde bakın yapabiliriz. Burada zaten elimde bir max metodu vardı, öyle değil mi? İki sayının maksimum olanını hesaplıyordu. Burada da bunu yazdırmak istiyorum. O zaman niye tekrar ben bir algoritma yazayım ki? Bunu sileyim. Debug nokta log'a Direkt bu metodu yollayayım. Yani bu metottan dönen şey max x virgül y. Bakın çok daha güzel oldu. Log'a göndereceğim şey ne? Bu metoda bu x'i bu y'yi yolluyorum. Bu metottan dönen değeri log olarak yazdırıyorum. Dolayısıyla bunu nasıl kullanabilirim ben? Hiçbir şey almadan direkt print max desem, ama bir değer vermem lazım tabii. Mesela on ile yirmi diğeri gibi. Hangisi büyük onu yazdır desem, şunu clear yapayım. Bakın yazdırdı. Yani buradan dönen bir değer olmadığı için bunu direkt çağırıp bir işlem yapabiliyorum. Metotların temel mantığı bu şekilde. İlerledikçe zaten daha gelişmiş kullanımlarını göreceğiz. Merak etmeyin. Şimdilik burada bırakmam hem kafa karışıklığını önlemek adına hem de uzatmamak adına en mantıklısı. Sonraki bölümde görüşmek üzere.